Şevval Tosun, 22 yaşında ve 9 aylık evli. Çanakkale'li olan gelinimiz ev hanımı.
Aslı Hünel'le Gelin Evi'nden herkese merhaba değerli izleyenler. Haftanın 3. gününde biz Şevval Gelin'e konuk oluyoruz. Peki nereye geldik biz? Biz Gelibolu'da Cami Kebir Mahallesi'ne geldik. Gelinlerimi de aldım. Ve şöyle dönelim bir bakalım. Bizi olağanüstü güzel, olağanüstü şahane bir mahalle kucaklıyor.
Bütün alkışlar, bütün alkışlar. Bu güzel gelinime, bu güzel damadıma ve bu muazzam mahalleye gelsin bütün alkışlar. Gerçekten şahane müzisyen kardeşlerim, muazzamsınız. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum bu güzel.
Bizim romanlarımız kibar. Biz başka mahallelere de benzemeyiz.
Gel bakayım.
Bak biz kibar mahalleliyiz.
Kibar mahalleliyiz biz.
He.
Herhalde ondan şüphemiz yok.
Herhalde. He.
Tanısak.
Yani
Babaannen mi? Ay damadımızın babaannesi.
söylerim.
Çok memnun oldum. Elinizi öpeyim babaanneciğim ben sizi.
Sağ ol yavrum.
İsim.
Seni
Seniha anneciğim. Ay canım benim ya. Bu aslanlar çok güzel ya. Mahalle güzel. Herkes seni seviyor belli ki.
kızımı severek aldım ben de.
Öyle mi?
Kızımı severek aldım. Çocuğum çok sevdi onu.
Çok sevdi maşallah.
Ama ben de
Sevginiz daim olsun. Sevenler, sevenler sevdiğine vermediler.
bir recalim var. Al bayrak allanıyor. Göklerde sallanıyor.
Göklerde sallanıyor bak, sallanıyor al bayrak.
Aslı Gelibolu'ya geldi.
Geldim.
Gelibolu sallanıyor. Aman, kurban olayım ona ben.
Allah etmesin, Allah etmesin.
Ölürüm ona ben. Ne mutlu bize.
Ne mutlu bize.
Vallahi şöhretliyiz bize yavrum.
Aman herhalde şöhretli miyiz?
Tabii.
Şöhretli. Gel yeter artık, yoruldun, gel gel kıyam.
Çok güzel be. Ben yorulmam.
Ne ben yorulmam diyorsun.
Sen yoruldun mu?
Vallahi çok başarılısın.
Ben vallahi bak bir şey söyleyeceğim.
Dur ben de bir şey diyeceğim. Sen kocamın sağ mı de sağ mı?
Söyle canımın içi. Sağdır maşallahsı var.
Ay Allah başından. Keşke sen de gelin evine katılsaydın.
Ha, katılacağım galiba.
Vallahi hiçbirinizin şansı yoktu.
Ama ben bak söyleyeyim sana, ben yemeklerden anlamam.
<laughs> Neden anlıyorsun sen?
Eskiden anlardım.
Aman yeter yapma şimdi, torunlar, çoluklar, çocuklar yapsın.
Ama artık bak torunlar yapar bana yemek getirirler.
Evet.
Aslanım.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar efendim.
Sizi tanıyayım ben.
Efendim benim ismim Hakan Tosun, Gelibolu Cami Kibir Mahallemizin dernek başkanıyım.
Öyle mi? Çok memnun olduk efendim.
Biz memnun olduk. Sizi burada görmemizle biz de gerçekten şeref duyduk.
Sizin adınıza Show TV ailesine ve ekibinize Gelibolu adına çok teşekkür ediyorum geldiğinizden dolayı.
Aa, ne kadar güzel. Nedir bu böyle?
Efendim bu deniz kabuklarıyla süslenmiş Ayşe Hanım'dan bize bir hediye geldi.
Wow. Ay çok güzel. Öyle mi?
Tabii ki size hediye ediyoruz.
Çok teşekkürler ediyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok çok teşekkürler ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olunuz efendim. Bunu hemen dış sesime şöyle kızlarıma vereyim. Dış sesime uzatsınlar. O zaman ben de size daha önce, yıllar önce okuduğum bir potpori vardı. Güleli.
Evet.
İnce giyerim ince. Şöyle bir duyalım mı? Ben de size armağan edeyim.
Gül Ali'min saçları pırıl pırıl parlıyor, pırıl pırıl parlıyor. Gül Ali'mi görenler için için ağlıyor, için için ağlıyor. Gül Ali'mi görenler için için ağlıyor, için için ağlıyor. Aman Gül Ali, canım Gül Ali, oyna bana Gül Ali, çal bana Gül Ali. Aman Gül Ali, canım Gül Ali, oyna bana Gül Ali, çal bana Gül çal. İnce giyerim ince pembe yakışır gence. İnce giyerim ince pembe yakışır gence. İnsan bir hoş oluyor sevdiğini görünce. Of sen yana ben cama. Of sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkartsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkartsınlar yan yana. Derelerin çakılı kimden aldın akıllı? Derelerin çakılı kimden aldın akıllı? Döne döne oynuyor ağabeyimin çakırı. Döne döne oynuyor ağabeyimin çakırı. Of sen yana ben cama. Of sen yana ben cama. İkimizin resmini çıkartsınlar yan yana. İkimizin resmini çıkarsınlar yan yana.
Harikasınız. Çok çok teşekkürler ediyorum. Sizi çok seviyorum. Gerçekten iyi ki ama iyi ki roman kardeşlerimiz var ve var olsunlar. Gerçekten çok seviyorum.
Siz de iyi ki geldiniz.
Benim Ya <laughs> ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Aşkım benim. Ben sizi çok seviyorum. Bunu biliyor musunuz? Evet. Ya kocaman sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz değerli izleyenler? Bugün ve sevgili mahalleli dostlarım, kardeşlerim, büyüklerim, iyi ki geldiniz, şerefler verdiniz. Gelinimiz gerçekten bize gelinlik giyerek muazzam bir sürpriz yaptı. Tam bir gelin evine yakışır şekilde bizleri ve yarışmacı arkadaşlarını karşıladı.
Teşekkür ederim.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Hepinize çok teşekkürler ediyorum. Çok teşekkürler ediyorum. Şimdi ben gelinimi ve güzel diğer gelinlerimi alıyorum. Evimiz neresi? Burası mı?
Şurası.
O zaman biz izninizle artık yarışmaya başlayalım mı? Evet. Haydi evimizdeyiz. Burada bulacağız.